Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomda sizlere birimlerin nasıl e, sayıların arkasına yazılabileceğini göstereceğim. Örneğin ben bir örnek tablo hazırladım. Şu an burada görüyorsunuz işte elma beş kilogram yazıyor ayrı ayrı hücrelerde. Su yirmi litre, basınç on milibar, su yirmi beş metreküp. Bu söyleyeceğim yöntemle paranın veya rakamın arkasına istediğiniz birimi yazabilirsiniz. İstediğiniz şekilde birim yazabilirsiniz. Bunun için şöyle yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Önce buraya miktarları yazıyoruz. beş, yirmi, yandaki miktarları yazıyorum. yirmi beş, yüz elli, on beş, yirmi üç. Şu an görüyorsunuz bunlarda hiçbir şey yok. Hatta şunu binlik yapayım. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. Hücreye geliyoruz. Sağ tuşa tıklıyoruz. Hücre biçimlendire geliyoruz. Hücre biçimlendirde burada sayı sekmesine geliyoruz. Sayı sekmesinde burada istersek direkt sayı olarak veya para birimi, finansal vesaire falan gibi seçenekler var. Bunlar biraz daha hızlı ayarlar için, e, hızlı bir şekilde şey yapmak için. Ama burada biz isteğe uyarlanmış seçeceğiz. Çünkü burada kilogram litre çok spesifik bir şey değil. Yani buradaki seçeneklerde değil en azından. Daha sonra burada geliyorum. Şurada bakın üç tane seçenek var. Bu üç seçenekten şu virgül sayıdan sonra iki tane virgül gösteriyor. Yani bakın beş, beş virgül sıfır oldu. Şu sayıdan sonra virgül göstermez ama şuradaki nokta şunu gösteriyor. Binlik ayraçlarını gösterir. Yani beş bin olsaydı araya beş binde beşten sonra nokta koyacaktı. Şu da beş bin olsaydı beş binde nokta koyacaktı. Bir de ondan sonra iki virgül şey, ondan sonra iki ondalık sayı şey yapacaktı. Bunu siz istediğiniz gibi de artırabilirsiniz yani bu şekilde. Ben şimdi şuradan buradan şunu seçeyim. Hatta bunu seçeyim. Böyle olsun. Şimdi burada geliyoruz. Seçtikten sonra şuraya geliyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Kare parantezi açıyoruz. Dolar işareti koyuyoruz. Daha sonra yazmak istediğimiz birim neyse, mesela kilogram, bunda kilogramdı. Kilogram yazdım. Bakın buraya zaten geldi. Gördünüz mü? Yukarıda beşin yanına kilogram yazdım. Litre yazayım. Kapatayım. Bakın litre oldu. Bu şekilde geliyoruz. Kilogram. Daha sonra buna geliyorum. Hepsi farklı birim olduğu için burada. Buna geliyorum. Şuraya gelip Litre yazıp tamam diyorum. Eğer ben şunda litre, alttakiler de litre, hepsini litre yapmak istiyorsam, eğer hepsi litre olsun dersem buraya gelirim. Şu hücre seçiliyken şuradaki biçim boyacısı var. Giriş sekmesinde biçim boyacısı. Buna basıp şöyle yaptığınız zaman hepsine direkt litre yazar. Bakın gördüğünüz gibi. Eğer sizin birimi şurada çok sayıda litre olsaydı direkt bu şekilde biçim boyacısından değerlerini de çoğaltabilirdiniz. Ama ben burada şuraya geliyorum. Buraya milibar yazacağım. Şuraya da biçimlendire geliyorum yine. Burada litre, şu an litre artık hücreyi biçimlendirdiği için öyle oldu. Milibar yazıyorum. Yani isterseniz buraya bakın gör-, görüyorsunuz arkasında istediğiniz kadar şey yazıyor. Buraya geliyorum. Milibar yazıyorum. Daha sonra burada, burada şöyle bir fark var. Burada ben metreküp yazmak istiyorum. Metreküpü yani üst birim yazmak istiyorum. Bunun için şöyle yapacağız. Şimdi burada geliyorum. Bakın metre üç yazsam olmuyor. Şimdi burada metreküp yazdık. Bakın buraya metreküp yaptı. Ben şimdi bunun üslü olmasını istiyorum. Bunun için şöyle bir şey var. Şuraya mesela ben diyelim ki buraya metreküp yazmak istiyorum. Metre yazıyorum. Daha sonra burada üst sekmelerde ekleye geliyorum. Simgeye geliyorum. Burada simgede artık görüyorsunuz birçok simge var. Bu simgelerde aşağı doğru geliyorsunuz. Burada bakın üstüne sıfır, işte üstüne iki, üç. Burada birçok şey var. Yani alt sayılar da var isterseniz. Burada matematiksel işlemler falan var. Burada seçenek çok. İstediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Ee, farklı şeyler koyabilirsiniz. Farklı birimler, işaretler. Biz burada metreküp yazacağımız için şunu seçiyorum. Ekle diyorum. Bakın buraya bir tane ekledi. Her bastığında birer tane ekler. Kapat diyorum. Artık bunlar bir karakter gibi. Ama ben şöyle yaptım. Ben buna geliyorum. Bunu sağ seçiyorum. Kopyala diyorum. Daha sonra buradan hücreye geliyorum. Tekrardan hücre biçimlendir diyorum. Buraya geliyorum. Bunu siliyorum. Daha sonra buraya yapıştır diyorum. Bakın gördüğünüz gibi artık yirmi beş metreküp oldu. Buraya aynısını yapacağım. Hücreleri biçimlendir diyorum. Bu sefer metrekare yazacağım. Bu sefer şunu alıyorum. Şunu kopyala diyorum. Daha sonra buraya sağ tuşa tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir. Daha sonra buraya bunu siliyorum. Yapıştır diyorum. Tamam diyorum. Metrekare. Buna geliyorum. Buraya.
Kilowatt saat yazıyorum. İşte buraya hücreleri biçimlendirdim. Buraya T L yazıyorum. Bu şekilde yazarsam normal T L yazar. Eğer ben para birimi olarak birim koymak istiyorsanız, yani bizim T L işaretini koymak istiyorsanız şurada para birimine geldiğinizde bakın burada direkt T L işareti çıkıyor. Buradan herhangi bir para birimi de koyabilirsiniz. Yani dolar, euro, T L gibi. Buradan da mesela bu şekilde koyduğunuz zaman bakın burada T L işareti direkt normal para birim işareti oldu. Buraya da geliyorum. Hücreleri biçimlendir. İsteğe uyarlanmış. Şuraya geldim. Şunu seçtim ben. Dolar işareti. Evet. Evet. Artık bunlar da istediğiniz gibi çarpma toplama yapabilirsiniz. üç mesela çarpı beş dersem on beş adet. Bakın direkt birimi geldi. Hayırlı olsun. Sorunuz olursa e, videomun alt tarafına yorumlara yazabilirsiniz. Sorulara cevap vereceğim. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim.